Merhabalar, Ferace Tesettür'den herkese sevgiler, saygılar. En çok satan, en çok beğenilen, artık klasiklerimizden olan Sendi leopar desen elbisemizle karşınızdayım. Elbisemiz şu an stoklara girdi hanımlar. Bedenlerimiz large'dan altı X large'a kadar mevcuttur. Boyumuz yüz kırk santimdir. Elbisemizin esnekliği gayet güzel. Üzerinize yapışmaz, sanılanın aksine sendi üzerinize yapışmaz. Gramajı ağır bir kumaş kullanıldığında gayet şık ve dökümlü durur. Şöyle arkasının duruşu, kollarında ve böyle ön tarafında gayet şık leopar ve taş işlemeleri mevcut. Ürünümüz tek renk olarak şu an satışta. Şöyle de güzel desenleri var. Çok da güzel duruyor. Ben de çok severek kullanıyorum elbisemizi. Şu an sayfamızda ve sitemizde stok hanımlar. Kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.